Arkadaşlar bugün kardeşimle Minecraft oynayacağız.
Dur dur dur.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın kanka?
İyiyim sen, iyiyim ben de kanka.
Evet.
Evet.
Evet şöyle.
Şimdi kankamız burada.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kardeşimle Minecraft oynayacağız.
Evet. Gelin evimizi gezelim arkadaşlar.
Söylediğim gibi bu doğru. Şöyle.
Gelin evimizi gezelim.
Şöyle ben dur bir.
Durun arkadaşlar, burayı onaracağım.
Evet şöyle. Şuraya.
Size evimizi göstermek istiyoruz.
Evet şu.
Evimizi gösterelim ilk önce. Odamızdan başlayalım.
Evet kayıta geçtim abim. Ben kayıta geçtim. Şu anda kayıttayım.
Evet arkadaşlar. E, odamız bu şekilde güzel bir odamız oldu.
Evet. Evet evimiz de güzel.
Odamıza bir şey yapacağım, bir dakika.
Evet mesela ben şuraya çıkayım.
Bunu yapalım mesela, bunu.
Şuraya bak bakın burada da köpekler var. Oğlum, oğlum siz de.
Yataktan düşmemek için yapıyorum bunu arkadaşlar.
Oğlum köpeklerimiz yukarı bakıyor.
Niye?
Oğlum bu ne?
Arkadaşlar onlar bir şeyleri merak ediyorlardır, sıkıntı etmeyin.
Aha lan biftekleri yemişler.
Aa, yukarıda manzara vardı, size onu gösterecektim.
Aa doğru, onu unuttuk. Şöyle çık. Şöyle.
Gel bakalım.
Bakın. Abi ne yapıyorsun? Bakın şuradan bir gösterelim.
Hemen çıkalım yukarı. Bakın yukarıdan da manzarayı izliyoruz.
Bakın.
İstiyorsak buraya çıkıp ok atıyoruz.
Evet.
İstiyorsak da burada kendimize yemek ata ata yemek yiyoruz.
Oğlum ben biraz dinleneceğim.
Çok güzel.
Evet.
Yani
Şöyle ben biraz seninle piknik yapmak istiyorum. Bak arkana.
öyle mi?
Evet. Arkandayım.
Manzara mükemmel. Arkadaşlar biraz hastayım.
Evet biz biraz hastayız ama normalde bunu atmayız. Evet. Al bakayım şunu kitap. Kitap.
Evet, ben sana bunu vereceğim.
Şu kap.
Yemek olarak. Sen bana ne vereceksin yemek olarak?
Ya. Sen elmas falan bir şeyler mi istiyorsun yani?
Yok, yemek. Yemek işte. Öyle.
Tamam. Tamam şöyle vermek isterim.
Öyle yemek.
Bu pişmiş koyun eti aa severiz. Sen bana bunu verdiysen ben de sana onun karşılığında bir pişmiş tavuk ve bir de köpeği beslemek için iki biftek.
Yok kral ya, sen al. Biftekler. Biftekleri ben istemiyorum. Biz burada köpek için biftek değil. Biz burada kendimiz de piknik yapacağız kral.
Evet. Evet şöyle ben şu.
Bunu buraya saklayacağım ben.
Şöyle.
Evet.
Evet abim bakalım kaç, kaç dakikaya gelmiş. Bakalım şöyle. Bir dakika hala var daha yeni. Abi ben nasıl kayıta bakayım lan, daha var var.
Evet arkadaşlar. İki dakikadır kayıttaymışız. Hoş geldin vallahi seni.
Evet.
Vallahi arkadaşlar kardeşimin mi kardeşimin mi karakterini sevdiniz yoksa benim mi?
Seni ha. Bu aralar. Evet ama benim telefonumda kötü görünüyor.
Yorumlarda belirtin. Evet arkadaşlar, hangimizin karakteri daha güzel bir yorumlarda belirtseniz çok seviniriz.
Arkadaş, arkadaşlar kardeşimin karakteri videodan dolayı böyle ama siz kızmazsanız yeter ya.
Bence ben hangimizin karakteri daha güzel bir belirtin.
Şimdi ama yalnız
Düştün mü kanka?
kanka ben çok abi ben düştüm ama canıma gel.
Kanka neredesin? <laughs>
Abi abi geliyormuş.
Adam suya düşmüş.
Hadi baba çok baba çok baba.
Adam cidden suya düşmüş, nasıl tahmin ettim ama.
Evet. Evet şöyle.
Kurtlarımızı göstermeyi unuttuk.
Ben gösterdim arkadaşlar, ben gösterdim.
Ama siz benimkinde görmediniz.
Mesela siz siz çok tatlı bulursunuz falan. Aa arkadaşlar ben isimlerini göstermeyi unuttum. Pari, ismi Pari olan bir tane köpek var. O benim. İsmi Karabaş olan da benim kardeşim. Şöyle şunu al abim en başta.
Arkadaşlar şimdi nasıl görünüyor bakalım. Şimdi gayet de güzel oldu.
Arkadaşlar bunlar acıkmıştır falan. Biz bunlara iki tane biftek verek.
Evet arkadaşlar verelim bence de.
Ben şöyle iki biftek attım bunlara. Yerler.
Ben de attım bir.
Çünkü çok aç değiller, bir kere avladılar. Ama az önce ama bak havlıyorlar. Aa, kanka yer, yerleri kırdı. Üzgünüm. Şöyle.
Üzülme.
Üzülmeyeyim ben, en azından bende bu var. Arabada datsa da banda var. Arabada datsa da banda var. Evet. Evet oraya şey koyuyorduk, çalışma masası. Doğru, oraya çalışma masası lazım.
Evet.
Evet pişmiş.
Doğru, oraya çalışma masası.
Bak. Oha üzülüyorlar.
Tam kapımız açıldı. Çıkalım dışarı.
Oha lan köpek.
Dın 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 dın.
Oha lan köpekler pişmiş koyun etiyle de besleniyor.
Oha. Ben de deneyeceğim.
Ben bunu bilmiyordum. Kanka o zaman ben ben köpeklerimizin olduğu burayı attım. Sen de alırsın gelince. Gel işte kanka.
Geldim.
Bak. Bak. Bak şimdi köpeğini besle.
Aldım.
Besle mesela bak.
Arkadaşlar
Benimkinin ismi Pari, kardeşiminki de Karabaş. Ne yapalım?
Pari ne oğlum? Pati yapmam lazımdı.
Aa bak o doğru şöyle. Abim.
Sıkıntı olmaz. Pari de güzel ismi.
Yok ya. Ben şöyle örs alayım. Şöyle en alttan da bu kartı alayım, ad ekleyici ismi de. Şöyle. Evet. Ad ekleyiciden şöyle.
Adet kiti diyor, evet.
Ad etiketi.
Arkadaşlar köyleri gezdireyim size istiyorsanız.
Şöyle.
Köyler kö, köyler kötü bence, ev bizim evimiz.
Ha.
Böyle kapıyı yapan, bu kapıyı kim yaptı arkadaşlar? Kesin kardeşim yaptı.
Pati, pati.
Kardeşim yaptı. Köyler böyle pis yerlere bu kapıdan koymazlar ki. Köylüler.
Pati, evet. İsmi, ismi par, pari olan kartı alıp attım.
Ne oldu lan?
İşte pari olan kartı, kartı atıp alıp attım ve köpeğimin ismi Pati oldu.
Lan. Ulan sizin köyünüzde ya git ya.
Şöyle.
Bu ne ya? Bak üstüne seni öldürürüm.
Evet şöyle.
Allah seni saracağım buraya arkadaşlar. Ne oldu lan? Ne? Ne? Bakıyor. Hayır. Dur lan gel. Gel hadi hadi.
Şöyle.
Arkadaşlar öldürdüm köylüyü. Allah. Karşıdan karşıya atlamaya çalıştım.
Evet. Kanka bak ne yaptım buraya.
Aha arkadaşlar uçtum.
Kanka.
Atlayacağım lan. Aa!
Bence al.
Atlayamıyoruz ya.
Bence alta bir tek fırın ve sandık yeter. Alta fırın, ikinci katına da sandık. Kitaplık bir şey yaramıyor. Zaten zaten bura evimizde kitaplık hiç işe yaramaz. Burada bir tane var sadece.
Hayır kitaplık ya, yarar belki kitap falan okuruz.
Evet ben şöyle kitaplık alayım o zaman. Mesela ben kitaplık buraya koyabiliriz. Aa buldum kanki buraya. Mesela şöyle. Güzelinden biri buraya.
Kanka buradan.
Sağ ol.
Bak buradan da bulabilirsin kanka bak. Buraya gir. Bak burada da var kitaplık. Onu demiyorum kanka. Ee, kitap ve tüy. Arkadaşlar bir günlük yazıp geleceğiz. Evet arkadaşlar günlüğümü yazdım. Hemen size göstereyim. Merhaba benim. Merhaba arkadaşlar ben Ömür. Eğlenceli Minecraft videoları atıp sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Umarım yaptığım çalışmalarda zevk alıyorsunuzdur. Alıyor musunuz? He? Alıyor musunuz?
Evet. Evet.
Yapıyorum çalışmalar işte. Zevk alıyor musunuz? He? Alıyor musunuz? Bu ne yahu? Bu ne yahu? Buraya koysak
Evet arkadaşlar günlüğümü yazdım şöyle sizin için okuyayım. Merhaba ben Onur. Sizi ve Minecraft'ı da seviyorum oynamayı. Kardeşimle oynamak hoşuma gidiyor.
sizin için günlüğümü okudum.
Evet. Böyle bir günlük yazdım.
Arkadaşlar günlükte bir şey yok.
Ah ah.
Evet arkadaşlar ben hemen bunu
YouTube.
düzelteceğim. Şimdi bunu ben bir sandığıma koyayım. Umarım sıkıntı etmez yahu.
Ya iron tekme.
Arkadaşlar kardeşim burada çıktı iki dakika niye biliyorsunuz mu? Ee,
Ben başlığımı şey yapacağım kanka. Ma, ma, kardeşimle Minecraft oynadım hemen.
evet.
Hemen keşfet.
Evet arkadaşlar günlüğümüzü koyduk buraya.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım yaptığım videodan zevk almışsınızdır. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.